Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Diyelim, Neml Sûresi 40. ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kâlellezî indehu ilmun minel kitâb ila âhiril ayet. Uzunca bir ayeti kerimeydi. Şöyle diyecek Süleyman Aleyhisselam'ın yaptığı teklife cinlerden bir karşılık gelmiş idi. Şimdi de salihlerden, kendisine kitaptan ilim verilenlerden birisi ki bunun Asaf bin Berhiye radıyallahu an olduğuna dair müfessirlerin genelinin görüş birliği var diyelim. O da şöyle diyecek: Ene atike bihi kablen yertedde ileyke tarfuk. Ben Belkıs'ın tahtını sana göz açıp kapayıncaya kadarlık bir zaman diliminde getiririm. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. Süleyman Aleyhisselam ne zaman tahtı göz açıp kapayıncaya kadar yanında gördü, kâle dedi ki hâzâ min fadli rabbi. Bu Rabbimin fazlındandır dedi. Liyebluweni, ve Mevla bununla beni deniyor, imtihan ediyor. E eşkuru, şükredecek miyim? Em ekfur, küfredip nankörlük yapacak mıyım diye. Ve men şekera, kim şükrederse fe innema yeşkuru li nefsi, ancak kendisi için şükretmiş olur. Ve men kefara, kim de nankörlük eder, küfrederse fe inne rabbi ganiyyun kerim. Muhakkak benim Rabbim ganidir, zengindir. Buna ihtiyacı yoktur.
Kerimdir, ikram sahibidir, ihsanı, atiyesi bol olandır. Sadakallahul azim. Dünkü derste de ifade etmeye çalıştık. Süleyman Aleyhisselam Belkıs'a, Sebe Melikesi'ne bir mektup gönderecek. Mektupla kendisini İslam'a davet edecek. Bunun üzerine Belkıs efendim validemiz diyelim, maiyetindekilerle beraber yola çıkacaklar Süleyman Aleyhisselam'ı ziyarete. Fakat bu arada Süleyman Aleyhisselam etrafındaki meşvere edeceklerini toplayarak meclisine diyelim, Belkıs'ın dillere destan tahtını buraya getirecek olanınız var mı diye soracak. Yani olmayacak bir şey istiyor ama bizim için olmayacak bir şey. O günün şartlarında, o günün dünyasında, o günün muhataplarına teklif edilen bir şey. Cinlerden birisi ben yaparım dedi. Yani ne kadar bir zamanda sen oturduğun yerden kalkıncaya kadar, yani mesai içerisinde bu işi hallederim dedi. O esnada da kendine ilim verilenlerden birisi, yani bu peygamber değil, salihlerden bir zat, göz açıp kapayıncaya kadar o tahtı, Belkıs'ın tahtını Süleyman Aleyhisselam'ın efendim ayağının altına getiriverdi tabiri caizse. Süleyman Aleyhisselam, tabi bu tahtla alakalı da konuşacaklarımız var da, buraya kadarlık bu sahip olduğu bu nimetler, bu imkanlar, akıl almaz, bu saltanat, bu iktidar, bu hükümdarlık. Neticede Süleyman Aleyhisselam bir şey istemiş ve isteği anında göz açıp kapayıncaya kadar bir melikin tahtını oradan alıp buraya kadar getirtmek. Sonuçta Süleyman Aleyhisselam'ın dediği oldu. Ama ne diyecek? Bütün bunlar Rabbimin bana ikramıdır diyecek. Yani ben Süleyman'ım, ben hükümdarım, ben istedim yaptım, bak ben bunu da yaptım demedi. Ne dedi? Bütün güzellikler Rabbimdendir, onun lütfudur, ihsanıdır, ikramıdır. Ve devamında daha da mühim bize bir ders, sahip olduğunuz nimetler aslında imtihan sebebidir diyor. لِيَبْلُوَنِي, Rabbim bununla beni deniyor. Sana bu kadar iktidar verdim, bu kadar nimet verdim. Bak göz açıp kapayıncaya kadar yapabildiklerin, bütün bunlarla da Allah seni deniyor, imtihan ediyor. Acaba şükredecek misin sahip olduğun bütün bu güzelliklere, nimetlere ya da nankörlük mü yapacaksın?
Büyüklerin ifade ettiği üzere kişiyi Rabbine yaklaştıran bela, Rabbinden uzaklaştıran nimetten daha evladır. Yani Allah nimeti de seni imtihan etmek için veriyor. Bazılarını nimetle imtihan ediyor, bazılarını nikmetle, bela ile, sıkıntı ile, musibetle. Yani nimetle imtihan olanlar çok şanslı, bela ile imtihan olanlar bahtsız denmez. Neticeye bakılır, niceleri nimet imtihanını kaybettiler. O nimetler onların helakine sebep oldu. Ama niceleri de bela imtihanını kazandılar. O bela onların kurtuluşuna vesile oldu. Dolayısıyla bir nimet eğer sahibini azdırıyorsa, saptırıyorsa, Allah'a yaklaştırmıyor, uzaklaştırıyorsa o nimet beladır. Ama bir bela, bir dert seni Allah'a yaklaştırıyorsa işte o nimettir. O zaman nimet nedir, nikmet nedir, bela nedir? Seni Allah'tan uzaklaştıran şeydir bela, seni Allah'a yaklaştıran şeydir nimet. Her nimete karşı şükür. Süleyman Aleyhisselam'ın dediği gibi hâdâ min fadli Rabbi. Yani benim ilim sahibi olmam, okumam, adam olmam, bu makamda olmam, sahip olduğum bu zenginlik, ne varsa hayatınızda hepsi Allah'ın lütfudur, ihsanıdır. Dolayısıyla nimeti verenin Allah olduğunu bilmek şükürde asıl olan, sonra o nimeti yerli yerinde kullanmak. Allah bu nimeti niye vermiş? Verdiği nimeti niye verdiyse karşılığında kullanabilmek o şükrün gereği. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kuluna verdiği nimetin karşılığında kulundan şükür ister, şükür bekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örneğimiz ne buyuracak? Ayşe annemiz kendisine, Ya Resulallah, anam babam feda olsun da yani Allah seni aleme rahmet olarak göndermedi mi? Cennet dahi senin hatırına yaratılmadı mı? Senin şefaatinle nice müminler cennete girmeyecek mi? Sen Allah'ın Habibi değil misin efendim? Saydı saydı saydı. Bütün bunlara sahip biri geceleri sabahlara kadar ayakları şişecek kadar niye bu kadar zahmet ediyorsun kendine ya Resulallah? Efendimizin cevabı, ne güzel dedin ya Ayşe bak. Rabbim bana bu kadar nimet vermiş. Allah'ın verdiği bu nimetlere karşı şükreden bir kul olmayayım mı dedi.
Dolayısıyla herkese Mevla ne kadar nimet verdi, herkes biliyor sahip olduğu şeyleri. Efendim bazıları diyecekler, o zaman Allah kime nimet verdiyse o nimet sahipleri Allah'a kulluk yapsınlar, bana bir şey vermedi. Böyle diyecek, affınıza sığınarak söylüyorum, hadsizler, densizler diyelim, daha ötesini demeyelim. Öyleleri de var toplumda. Yani Allah bana ne verdi ki diyor. Ne mi verdi sana? Bugün Allah vermesin ama hani varsay ki bir böbreğin rahatsızlansa da böbreğe ihtiyacın olsa bir böbrek nakli yaptırayım desen bir böbreğin piyasa değeri nedir? Bilmem. Kalbin duracak olsa da bir kalp nakline ihtiyacın olsa bir kalbin piyasa değeri nedir? Onu da bilmem. Bir çift göze ihtiyacın olsa o gözleri nakledebilmen, alabilmen için para vermen icap etse bir çift gözün ederi nedir? Bak sadece 3 tane söyledim, kalanları saymaya hacet yok. Bütün bunları alman için bir servet ortaya koyman lazım. Amerika'da yıllar önce bir insanın ederi nedir diye bir laboratuvar çalışması yapmışlar. Hani gözün değeri nedir, kalbin değeri nedir, böbreğin değeri nedir? Ortalama 50 milyon dolar fiyat tespit etmişler. Yani bir insan böyle canlı 50 milyon dolar eder demişler. 50 milyon dolarlık bir servetin üzerinde yüzüyorsun, yaşıyorsun, hala utanmadan Allah bana ne vermiş diyorsun. O zaman verdiklerini alsın Allah senden, bakalım o zaman ne verdiğini anlarsın. Allah'ın verdiği nimetler karşılığında şükür ister. Şükür de Kur'an ifadesiyle şükredenin nimetini artırmaya vesile. Mevla diyor yani le in şekertum le ezidenneküm, yemin olsun, andolsun şükredin artıracağım Allah diyor. Eski peygamberlerden birine diyor hadis-i şerifte Efendimiz, Cenab-ı Hak şöyle vahyetti. Buyurdu ki senin ümmetinden bir aile var, bir kadın koca. Ben onların ömrünü takdir ettim. Hayatlarının yarısını zengin, yarısını fakir olarak. Öyle takdir etti Mevla buyurdu. Ama sen onlara sor, tercihi onlara bıraktım. Ömürlerinin ilk yarısını fakir, kalan yarısını zengin mi? Ya da ilkin zengin sonra fakir mi? Hangisini isterler? Peygamber geldi, dedi ki o karı koca yeni evlenmişlere, Mevla'nın size böyle bir tercihi var, buyruğu var. Siz hayatınızın bir kısmını zengin, bir kısmını fakir yaşayacaksınız. Önce fakir, Sonra zengin mi ya da tersi mi? Hangisini istersiniz? Dediler ki biz bir istişare yapalım. Ondan sonra sana cevabı söyleriz. Aralarında konuşuyorlar. Adam dedi ki hanım dedi, gel dedi önce dedi şöyle fakir yaşayalım dedi. Çünkü zenginlikten sonra fakirlik dedi çekilmez. Ama fakirlikten sonra zenginlik bizi abad eder. Ne dersin? Hanım akıllı. Dedi ki bey istersen beni dinle dedi. Önce zenginliği iste dedi. Sonra dedi zaten biz fakirlikten gelmişiz. Biraz zengin yaşarız. Sonra fakirlik, kaybedecek bir şeyimiz olmaz. Tamam dedi hanım, seni mi kıracağım? Gitti peygambere dedi ki biz kararımızı verdik. Tamam mı? Tamam. Mevla bunlara diyor önce zenginlik verdi. Ama o zenginliğin müddeti doldu. Artık kalan ömürlerini fakir olmaları gerekecek zamana girdiler. Fakat ne oldu? Allah o zenginliği ellerinden almadı. Kalan ömürlerini de zengin olarak tamamlamalarına hükmetti. Ne değişti? Kaderlerini değiştirdi Allah. Allah ezelde biliyor ama imtihan edecek, sana bana da duyuracak ya. Niye öyle oldu? Mevla buyurdu ki peygambere, tamam ben onlara kalan ömürlerinde fakirlik takdir ettim. Ama ben şuna da hükmettim. Benim kanunumdur, sünnetimdir. Şükredene nimetini artırırım Allah diyor. Ben bunlara verdiğim bu zenginliği sadece kendilerine kullanmadılar, şükrettiler. Evine ne alıyorsa komşusuna aynısını aldı. Kendi çocuğuna ne alıyorsa garibin fakirin çocuğuna aynısını aldı. Verdiğim nimetlerin şükrünü eda etti. Ben dedi vaadine hulfedemem, şükredenin nimetini elinden almam dedi Allah. Kalan hayatlarında zengin olarak tamamlasınlar. Dolayısıyla konuşacak çok şey var ama yani ayetin bu kısmı anlaşılsın diye Süleyman Aleyhisselam ne dedi? Rabbimin bana ihsanıdır. Bu nimetle Allah beni imtihan ediyor. Şükredecek miyim yoksa nankörlük edecek miyim? Ama sonunda bir cümle daha kullanıyor. Ne diyor? Allah ganidir diyor. Yani diyor ki ister şükret, ister nankörlük et. Şükrederseniz kendinize, nankörlük ederseniz kendinize. Çünkü Allah'ın buna ihtiyacı yok. Allah ganidir. Ganiyyun anil alemi ne demek? Alemlerden müstahni. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bütün insanlar bir araya gelseler, toplansalar da Ya Rab deseler, başlarını secdeye koysalar, şükür sana Allah'ım deseler, bu secdenin, bu şükrün Allah'a zerre faydası olur mu? Bütün insanlar bir araya gelseler, Ebu Cehil gibi, Firavun gibi inkar etseler, isyan etseler, nankörlük etseler, bunun Allah'a zerre zararı olur mu?
Allah kerimdir, ikram edendir, ihsan edendir, inam eden, nimet verendir. Yarattığı mahlukatın tamamı, dünya üzerinde 8 milyar insan var. 8 milyar insan ellerini kaldırsa, kimin ne ihtiyacı, ne isteği varsa, kimi ev isteyecek, kimi araba isteyecek, kimi sağlık isteyecek, kimi eş isteyecek, kimi çocuk, aklınıza geleni sayın. Bütün insanlar, bütün cinler, bütün hayvanlar ihtiyaçlarını Allah'a arz etseler, istekte bulunsalar, Allah hepsinin isteğini aynı anda vermeye kadir mi? Amenna ve saddakna. Kerim olan Allah. Bütün yarattıklarının isteklerini, dualarını, ihtiyaçlarını bilen, karşılayan, ikram eden Allah Azze ve Celle'dir. İnandık, kabul ettik. Kale Süleyman Aleyhisselam sonra dönüyor, Belkıs'ın tahtı önüne gelmiş. Şimdi diyor ki Süleyman Peygamber, nekkiru leha arşaha. Bu tahtı şöyle biraz üzerinde değişiklikler yapın diyor. Belkıs'ın tahtı zaten altından, zümrütten, mücevherattan çok kıymetli, çok değerli bir taht, dillere destan. Ama Süleyman Aleyhisselam diyor ki o tahtın üzerinde şöyle biraz değişiklikler yapın. Biraz süslemeleriyle oynayın. Efendim niye? Nendur etehtedi em tekûnü minellezine lâ yehtedûn. Bakacağım diyor. Bu tahtı o gördüğünde yani anlayacak mı kendi tahtı olduğunu, anlamayacak mı? Ya da memleketten yola çıkarken tahtını Yemen'de bırakmıştı. Şimdi Filistin topraklarına geldi. Tahtı arkadan o gelmeden Süleyman'ın yanına nasıl geldi? Bu olayı görüp de hidayete erecek mi? İman edecek, teslim olacak mı, olmayacak mı? Onu deneyeceğim diyor Süleyman Aleyhisselam. فَلَمَّا جَاءَتْ, ne zaman ki Belkıs Süleyman'ın sarayına girdi. Kıyle, ona dendi ki ehakeda arşuk. Tahtı gördü. Tahtı görünce tabi bir afalladı, biraz durdu. Ona dediler ki bu senin tahtın mı? Cevap. Kale dedi ki keennehu hu. Odur demedi. Yok canım, ne alakası var yani, benim tahtımın burada ne işi var? Öyle de demedi. Ne dedi? Keennehu hu. Sanki ona benziyor dedi yani. Olabilir dedi. Ne olur ne olmaz. Akıllıca bir cevap verdi. Zaten Süleyman Aleyhisselam bu soruyu niye sorduruyor ona?
Bakacak. Öyle ya, yani çok namlı bir melike, yönetici, hakikaten layık mı bu nama, bu şana, bu şöhrete? Efendim verecek olduğu cevapla insan kalitesini ortaya koyar ya. Belkıs da akıllıca, bilgece bir cevap verdi. Acele etmedi, evet odur demedi, yok sayıp inkar da etmedi. Ve utinel ilme min kabliha ve kunna müslimin. Ama tahtın kendisine ait olduğunu anlayınca sonra diyecek ki bunun bilgisi bize zaten evvelce gelmiş idi ve biz buraya teslim olarak geldik. Yani demek istiyor ki ben vaktiyle Süleyman'ı tecrübe ettim, hediye gönderdim. Gönderdiğim hediyeleri kabul etmedi. Anladım, bu kral değil. Bu öyle basit sıradan bir hükümdar değil. Bunun peygamber olduğunu hem anlamış, tecrübe etmiş, hem de hakkında bana gelen bilgiler onun gerçekten hak peygamber olduğunu doğrular mahiyette. Dolayısıyla ben yani buraya tahtımı getirsen de getirmesen de ben zaten teslim oldum. Ben zaten inandım, Müslüman oldum diyecek Belkıs. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Mevla buyuruyor ki efendim onu Allah'tan başka taptıkları Allah'tan alıkoymuş, haktan uzaklaştırmış idi. Efendim inneha kânet min kavmin kafirin. Muhakkak o kafir bir toplumda idi. Yani Mevla diyor ki Belkıs kafir bir toplumda, küfür üzere, batıl üzere yaşayan bir halkın içerisinde Allah'tan uzaklaşmış, güneşe, başka şeylere tapan biri idi. Yani ne zaman ki o yaşadığı küfür toplumundan dışarıya çıktı, hakkı hakikati gözleriyle gördü. Yani ulema diyor ki buradan şunu anlamak mümkün. Vaktiyle küfür toplumu içerisinde yaşayan insanlar kendilerine bir peygamber olduğunu iddia eden birinden bir davet geldiğinde bu daveti kabul etmemeleri, o toplumda yaşıyorsun, o toplum kafir bir toplum, atalarının yolundan giden, izinden giden, efendim etrafın, çevrenin, toplumun insan üzerindeki etkisine, tesirine işaret eder bu ayet diyor ulema. Yani siz yaşadığınız toplumun değerlerine, o toplumun size efendim entegre edeceği, aşılayacağı, vereceği Bazı bilgilere, inanca insan ayak uydurmak o topluma durumunda kalabilir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani el mer'u ala dini halili buyururken kişi arkadaşının dini üzeredir. Yani arkadaşlarınız bile sizi etkileyebilirler. Arkadaşlarınız bile sizin ayağınızı kaydırabilirken çevreniz, toplumunuz, 5 yaşında gönderdiğin çocuğun okulda 10 sene 15 sene gördüğü eğitimde kendisine hangi zihniyet aşılanırsa, öğretilirse mezun olduğunda ne bekliyorsun? Karşında adını Bilal koydun, eyvallah, adını Hasan Hüseyin koydun ama 15 sene aldığı eğitimde Hasan adına, Ahmet adına, Bilal adına bir şey almamış. Senin bunu bir Bilal gibi haşa görmeyi bekleme hakkın yok. Ona verilen eğitim, çevre, toplum, okul, sokak, arkadaş, aile, insanın karakteri, kişiliği, inancı üzerinde müessirdir. Bu ayet-i kerimeden anladığımız. Ama ne zaman dışarıya çıktı, o toplumdan uzaklaşınca, hakikat perdesi açılınca o zaman gerçeği görüp iman etti, secde etti. Diyeceklerimiz var ama bugünlük bu kadarla iktifa edelim. Cenab-ı Hak hakkı hakikati gören ve tabi olan kullarından eylesin. Batıldan ve batıl kişilerden bizleri uzak eylesin. Rızanillah el Fatiha.